Bakımından içerik bulundurmuş siteler var. Yani ayırt etmek o kadar da zor değil.
Evet. İslamistlerin az olmasının nedenini neye bağlıyorsunuz?
Dindar kesim henüz internetin nimetlerinden haberdar değil. Yani faydalı yönleri çok diye az evvel bahsetmiştik. Zararlı yönleri de var diye. Ama dindar kesim için hala internet, nasıl söyleyeyim, şeytan işi.
Şeytan işi diyorlar.
Evet. Bizim İslami gruplar içerisinde, İslami referansa sahip fertler içerisinde ya da kuruluşlar içerisinde insanlar kendi tebliğlerini, kendi fikirlerini, kendi idollerini tanıtmak için kitap bastırıyorlar, dergi bastırıyorlar. Bu çok gelişmiş durumda şu anda. Türkiye'de de farklı, hepimiz biliyoruz. Ama bir kitap bastırmak için, bir dergi bastırmak için milyarlarca para harcıyorlar. Bu kitaplarla ulaştıkları insanların sayısı 5000.
Veya kataloglarla veya dergiyle.
Evet, yani 5000. Büyük miktarda para da harcanıyor bu için. Oysa 100 dolar bir para harcayarak bir site yapılsa, çok küçük rakamlarla da bu desteklense, 500 bin kişiye ulaşabilirsiniz. Bu kadar basit.
Yani 5000 ile 500 bin kişiyi mukayese ediyorsunuz.
Bu kadar basit. Ama maalesef henüz hala biz şu internetin faydalı alan olarak kullanımını cazibe merkezi haline getirmeyi beceremedik İslami kuruluşlar olarak.
Evet. Bir şey mi ifade edeceksiniz yoksa? Arkadaşlar da.
Arkadaşlar da baksın.
Evet.
Benim düşündüğüm nokta şöyle.
Önce siz tanıyalım.
Ben Tuğba, Milli Görüş Portal'da ben de arkadaşlarla birlikte bilgi paylaşımında bulunuyorum.
Evet, biraz sesli konuşursak.
Benim düşündüğüm şöyle, İslami siteler çok kolay harcanabiliyor. Yani muhafazakar diye tabir ettiğimiz kesim, Taner Bey'in de ifade ettiği gibi interneti kullanmayı bilmiyor ve bir İslami sitede açılmış herhangi bir konu bu yüzden çok kolay bertaraf edilebiliyor, harcanabiliyor. Bu da rağbeti azaltıyor, yani getirisi az oluyor. Bir de şöyle düşünmek lazım. Bugün İslami kesim en basitinden bir arama motorunda, Google'da iki kelimeyi aramaya da biliyor. Yani konu paylaşımları çok az. Çok güzel bir konu açmışsınız. Büyük bir araştırma sonucu elde etmiş olduğunuz bilgiler. Ekliyorsunuz siteye, size gelen yorumlar teşekkürler, sağ olun ya da Allah razı olsun gibi cümlelerden ibaret. Yani bu konuyu hem yazana hem açana hem de o konuyu gerçekten okuyup vakıf olup yorum yazana da saygısızlık oluyor. Bu da rağbeti azaltıyor.
Yani siz şunu demek istiyorsunuz. İnternet üzerinde dindar insanlar etkili değil. Kullanımını da bilemiyorlar.
Evet.
Evet. Var mı? Bu konuyla alakalı kendi fikirlerini ifade etmek isteyen arkadaşlar var mı? Evet. Biraz arkadaşlar konuşalım isterseniz, böyle rahat olalım. <laughs> İzlemeyelim birbirimizi. Mikrofonu alalım, hemen uzatalım.
Bir platform oluşturuyoruz. Şimdi bir forum açıyoruz burada.
Evet.
Evet.
Hani önünüzde klavye yok ama elinizde mikrofon var. Şimdi ellerimizi ağızlarla birleştirip fikir alışverişinde bulunuyoruz. Hadi bakalım.
Tevfik Yazıcılar.
Evet, bu konuyu biraz tartışalım.
Bu konuyla ilgili şunu söyleyebilirim. İslami yapıya sahip olan insanlar şu anda internetin varlığına ve internetin kitlelere ulaşmasına vakıf olmuş değiller. Şöyle ki her zaman bakılan şey Taner Bey'in de ifade ettiği gibi internet kötüdür. Çünkü hep bu yayılmış. Bugün televizyonlara baktığımız zaman ve basını incelediğimiz zaman bahsetmiş olduğunuz hep kötü haberler. Birisinin kız arkadaşı birisiyle başka bir şey yapmış veyahut da birisi internetten bir şey bulmuş, zarar etmiş, kaybetmiş. Bu gibi haberler ve yayınlanan mesela bir bekçi programı var. Şu anda İslami gazetelerde ve İslami dergilerde hepsinde reklam veriyor. Diyor ki bekçi, çocuğunuzu koruyun. Zararlı sitelere girmesin. Şimdi insanların bilinçaltına oluşan bu yapının üzerine kalkıp da bir İslami yapıya sahip insana çocuğun internet al, internete girsin dediğimiz zaman otomatik olarak bir duvarla karşılaşıyoruz. Bilinçaltı dolmuş. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bizim İslami sitelerin varlığını ve İslami sitelerin dünyaya yapmış olduğu yayınları aktarabilmemiz lazım. Bir milli görüş portala girdiği zaman insanlar orada iyi şeyler bulacağını, çocuğu oraya girdiği zaman gerçekten ilim tahsil edeceğini, orada yararlı olan fikirler alacağını öğrenmesi gerekir. Bunları bizim öğretmemiz lazım. İslami sitelerin ne kadar çok olursa bizim yetişen yeni neslin, gençlerimizin o kadar çok daha rahat İslami bilgilere sahip olacağını öğrenmemiz lazım. Bir çocuk annesine, babasına soramadığı, gizlediği herhangi bir soruyu İslami sitelerde paylaşabiliyor. Ve buna eğer gerekli cevapları verebiliriz.
Mesela ne paylaşabiliyor? Annesine babasına sormayıp da İslam sitede paylaştığı sorular.
Yani kişisel soruları oluyor, kişisel sorunları oluyor. Bu sorunlara çözüm arıyor. Veyahut da mesela en basitinden bir genç namaz kılmayı bilmiyor. Namaz kıldığı zaman ikinci rekatta bir hata yaptığı zaman ne yapacağını bilmiyor. Ancak babasına annesine sorduğu zaman ters tepki almaktan korkuyor. Gerçekten bunlar yaşanıyor. Yaşadığımız, yani bize gelen soruları görseniz şok olursunuz. Yani bir insan normalde bilebilir dediği ve bilmeyene arkadaşları mesela en basit arkadaşların ayıplayacağı, yuhlayacağı, ya hadi canım sen de mi bilmiyorsun bunu diyeceği soruları insanlar sanalda, sanalın vermiş olduğu rahatlıkla çok rahatlıkla ifade edebiliyor. Bu yüzden dolayı İslami sitelere en azından bizim gençlerimizin daha yoğun olarak girmesi gerekir. Bunun yanında hemen bir parantez daha açmak istiyorum. Ayrı bir yere gelmek istiyorum. İslami sitelerin ne kadar çok, ne kadar verimli olursa bizim inancımız ve ideallerimize aktarmamızda o kadar faydalı olacağına inanıyorum. Demiş olduğumuz gibi biz bir basın ürünüyle, bir milli gazeteyle, bir basılmış ürünle ulaşabileceğiniz sayı kısıtlı. Ancak bugün milyonlarca internet sitesi var.
Bunun arasında binlercesi, milyonlarcası bu ülkenin gençlerine hitap ediyor. Bugün kampanyalar yaptılar. ADSL, yani sürekli internet bağlantısı her eve girdi. Nereden baksanız tam rakamları ben şu anda hatırlamıyorum ama 2,5 milyon, Mehmet Bey'in dediği 2,5 milyon internet olan ev var.
2,5 milyon.
Bunu 3 ile 5'e çarptığımız zaman muazzam bir rakam karşımıza çıkıyor. Biz bu insanlara bir şeyler aktarmak istiyorsak, bir şeyler anlatmak istiyorsak mutlaka bu internetin nimetini kullanmamız gerekir. İnternette görüşlerimizi, fikirlerimizi doğru düzgün, net ifade eder, ortaya koyarsak buradaki gençler zaten bunları kapacaklardır.
Peki, teşekkür ediyorum. Bu konuda